Merhaba gençler. Bugün size yönlerle alakalı bir e, çalışma göstermek istiyorum. Şöyle benim kuklam klavyeden bastığım mesela yukarı ok tuşuna ya da A, S, D gibi harfler de kullanabilirsiniz. Bunlara bastığımda yukarı gitsin, aşağı, sağa, sola gitsin. Bunun basit durumu nasıl ayarlıyoruz? Bunun iki yöntemi var. Birincisi, şurada bakın boşluk tuşuna basılınca diye bir kodumuz var. Burada klavyedeki tuşların tamamını kontrol edebiliyoruz. Buradan örneğin yukarı oku seçtikten sonra harekete geliyorum. Buradan ilk önce doksan yönüne yönel alıp buradan okumu yukarıya doğru çevirerek sıfır yönüne yönel diyorum. Ve on adım gitti. Hatta kenara geldiğinde dışarı çıkmasını istiyorsan kenara geldiysen sektir de diyebilirsin. Yeşil bayrakla da istersen dönüş stilini sağ sol yapabilirsin. Yani ters dönemesin. İstersen buradan da ayarlayabilirsin şu seçeneğe tıklayarak. Şöyle yukarıda dursun. Sonra bunun kopyasını çıkartırım. Aşağı seçerim. Sıfırı da aşağı doğru çeviririm. Sağ tuş kopyasını çıkart derim. Sağ ok seçerim. yüz sekseni şöyle sağ tarafa doğru çevirerek doksana dönüştürürüm. Yine kopyasını çıkart derim. Sol ok seçerim ve eksi doksana yani sol tarafa doğru çevirerek, gördüğünüz gibi sayıları bilmesek de okları istediğimiz yöne çevirerek bu işlemi yapabiliyoruz. Böylece yeşil bayrağı tıkladım. Bakın yukarı, aşağı, sağ ve sola doğru gitmesini sağladım. Daha hızlı gitmesi için on adım git, daha fazla mesela yirmi adım git yapabilirsin ya da daha yavaş hareket etmesini istiyorsan on adım gitin onu sayısına düşürebilirsin. Bu birinci yöntem. Yalnız bu tüm program boyunca çalışacaktır bizim bu ok tuşlarımıza bastığımız zaman. Eğer ki bir haber geldiğinde sadece bu hareketlerini yapması istiyorsak ne yapacağız? Onun için de şöyle bir kodumuz var. Mesela bir tane hemen hızlıca buton ekleyeyim. Şöyle yeşil bir buton. Şu yeşil butona tıklandıktan sonra kedinin yönleri çalışmaya başlasın istiyorsam ne yapacağım? Şunları geri atıyorum hemen. Burada kalabalık etmesinler. Butonun üstüne geliyorum. Şimdilik ismini değiştirmiyorum. Artık biliyorsunuz bu durumları. Diyorum ki bu kukla tıklandığında, butona tıkladığımız zaman bir haber sal. Ne sal? Yeni haber diyorum. Hareketi Başlat dedim. Hareketi başlat dedikten sonra e, kedime geldim. Kedi de hareketi başlat haberi geldiğinde sürekli olarak eğer ise aldım. Algılamadan boşluk tuşuna basıldı mı aldım. Boşluk tuşu yerine yukarı ok seçtim ve az önceki kodlarımın aynısını buraya da ekledim. <clears throat> Dedim ki doksan yönüne yönel. <clears throat> Yukarı dediği için yukarıya doğru çevirdim. Şunun kopyasını çıkarttım. Tabii şuraya on adım gitimizi de ekleyelim. Ee, ve kenara geldiyse sektir. Bunu en alta da eklesek olur. Ee, aynı şekilde şuraya da on adım gitimizi koyalım. Yukarı, aşağı. Bunun içinde değil dışında olmasına dikkat edin. Benimki gibi birleşebilir. Böyle bir şey olmasın. Şunun tekrar aşağı olduğuna emin olalım. Sağ ok. Kopyasını çıkarttım. Altına geldim. Bakın dışlarında olmalı. Bunlara dikkat edin. Ve sol ok şeklinde yaptım. Kenara geldiysen sektirde hepsini kapsaması için dışına süreklinin içinde olacak şekilde koydum. Şimdi durdurdum, çalıştırdım. Bakın şu anda yukarı, aşağı, sağ, sol çalışmıyor. Butona bastım. Haber salındı. Bakın haber çalışmaya başladı. Şimdi yukarı, aşağı, sağ ve sol istediğim gibi çalışıyor. İlla bakın kenara geldiysen sektirimizde aktif. İlla haberli olmak zorunda değil. Sen istersen bunu şöyle yeşil bayrağın altına koyarak en baştan itibaren de bu şekilde çalıştırtabilirsin. Yani istersen bu şekilde tek tek, e, tek bir süreklinin içerisinde yukarı aşağı sağ sol yönlerini ayarlayabilirsin ki bu istediğin anda hareketi başlatma özgürlüğünü sağlar bize. Her zaman hareket ettirmek istemeyebiliriz çünkü. E, istersen de daha basit yöntemle boşluk tuşuna basılınca kodunu kullanarak da yapabilirsin. Kolay gelsin.